Selamünaleyküm. Nereye atlıyoruz?
Kanka benim P C ve aleykümselam. Benim P C burada kasıyor ama oraya atlayacağım.
Bana fark etmez. Zaten her türlü kafamıza çöküyorlar. Dolu da olsa boş da olsa. Oyunda genel bir kasma var ama. Daha demin oyunun kaplamaları yüklenmiyordu mesela.
Allah kanka adamlar takır takır oynuyor. Bilmiyorum. Bizde sıkıntı var demek ki.
Ben emülatörden oynuyorum şu an.
Marked a location.
Önümde adam var. Kaçıyor.
Help!
Aha bir tane de dışarıda var. Silah bulamazsam öleceğim ve öldüm.
Head toward this point. Head toward this point. Help!
Abi şaka gibi oradan da silah çıkmıyor. Nereden çıkacak?
Ben iyi kötü silah milah buldum ya. Biraz toparladım paçayı.
Thank you. Thank you.
Watch out!
I need a weapon. I need a weapon.
Araç bulursam geleceğim o tarafa. Çanta yelek melek bakayım. İki numara ölürsen çağırırım. Öl istiyorsan. Öldün mü? Dur çağırayım.
Hiçbir silah yok.
Marked a location. Help!
Abi şaka gibi etkinlikte silah yok ya. Etkinlikte bir tane silah yok lan. Her yere girdim. Ya kanka böyle bir şey var mı ya? Etkinlikte silah olmaz mı?
Olmaması imkansız oğlum. En kötü şey vardır. Pompalı vardır.
O da yok kanka. U M P'de Victor vardı.
Tam U M P'de işini görür ki.
Mermilerini almışlar, sadece Vektörün içindeki mermi kalmış.
U M P'yi niye almadın ki? U M P'de iş görür.
Kanka mermi yok mermi. Mermisini almışlar. İçinde bile mermi yoktu. Sadece Vektörde on dokuz mermi vardı. Onlara birini aldım.
Hayırlısı o zaman, ne diyeyim.
Alan militerde, militerden oynayalım ya. Adam indi atlayacağım yere ya.
Ha iyi, otomat var bunda. Biri mi geliyor? Evet.
Oy. Abi. Anasını sikeyim. Ne yaptım lan ben?
Gerçi botmuş, hiçbir şey yok. Thompson var.
Geliyorum bekle. Benim beş elli altım eksik ya. beş elli altı bulmam lazım. Dön dön bizim adamlara doğru git. Köprüyü geçmemiz lazım. Alan daralacak. Tam dur dur dur.
Oğlum her tarafı yağmalamışsınız. Hiç mermi bırakmamışsınız yerde ya. İnsan bir beş elli altı bırakır.
Marketten alsana kanka.
Alacağım oraya, oraya gidiyorum zaten.
C tarafından bizi oynayacaklar. Şuradalar.
Marked a location. Marked a location.
Kanka isterseniz gözlem tarafına gelin.
Bizden biri mi sıkıyor, şey mi sıkıyor?
Marked a location. Marked a location.
Canı bir içinde.
Neyse yanlış yaptık da neyse. Nereden sıkıyorlar dedin? Sanki şu karşıdan bir yerden aynen sıkıyorlar gibi ses geliyor.
Marked a location. Marked a location.
Biri indi bak, tam oraya biri indi.
Orada orada.
Marked a location.
yüz elli metredeki evin önüne biri indi.
Marked a location.
İneni aldım.
O şey vardır, arkası vardır onun.
Yok direkt öldü.
Hop biri sıkıyordu bana. Biri beni gördü.
üç numara. Kanka baş, başka ekip kanka. üç numara arkamızı kolla. Reis sen oradan.
Bilmiyorum da biri gördü beni. Tam çukura düşüyordum o ara şansa.
C'de adam.
Aha üst katta dolaşıyor. Şurada.
Marked a location. Marked a location.
Üçüncü katta. İkinci mi üçüncü kat?
Hı hı.
Üst kat var ya orada.
Tamam kanka.
Konteynerler tarafından biri sızmasın da bizim bu tarafa.
Yok ben görüyorum.
Şu aşağıdaki loot'a bakmak isterim de kesin o bakarken vururlar beni ya. Zaten gerçi, gerçi gerek, gerek şey de yokmuş. Gerek de yokmuş. Bir tanesi tek tek sıkıyor o binadan. Nerede bilmiyorum da tek tek sıkıyor.
Watch out! Watch out!
Galiba evet, o çatı tarafından sıkıyor. Nice. Çatı tarafından çıkıyor.
Oyunda birden adam kalmadı ya.
Alan ne durumda? Bizde mi? Bizde.
Aynen.
Dördümüz hayatta olduğumuza göre on yedi kişi var. Şimdi alana göre hareketleniriz ya. Alan, şu an yerimiz çok iyi.
Marked a location.
Birimiz kulede zaten. Birimiz de öbür tarafta. Ben de arada dolaşıyorum. Şu an yerimiz iyi. O binadaki yer değişti galiba. Ses soluk yok. Yanlışlıkla sıktım. Oh, bombayla götürdü birilerine. Güzel güzel.
I got supplies.
C oynasak mı ya?
Allah kanka getirsen senden alsam çok iyi olur. Tekrar oraya gidip gelmek çok uzun sürecek çünkü. Yani çantanda yer varsa alırım.
Ne kanka? Ne diyorsun kanka? Anlamıyorum.
Şu şey diyorum ya, iki numaraya diyorum. beş elli altı işaretledi ya. iki numaraya diyorum. Tepede arabam var. Yok. Kayaymış o. Ben de kaplamalar bazen geç yükleniyor da. Sıkıyor bak bir tanesi. Nereden geldi o ses? Biri sıktı.
Gelin oynayalım kanka ya.
Ben seni dışarıdan bakıyorum. Etrafta görünen kimse yok. O binalara mı şey yapalım, pusalım diyorsun? Olur, o da olur. Açıkta durmamak mantıklı.
Pusmayacağız kanka. Adam var. Onu alacağız.
Tam adam var da birazdan alan verince o tarafa da verebilir ama. Şu an bilmiyoruz tam nereye verecek.
Kanka adam yanımızda grup. Adam burada.
Watch out! Watch out!
Destek var mı?
Marked a location. Marked a location.
Sana iki numara yakın. İki numara destek versin.
Tek değil.
Watch out! Watch out! Help!
Abi hangi ara kaldırdın ya?
Enemies ahead! Help! Enemies ahead! Help!
Hile dökme yapıyordu. Fotoğraf
Ne oldu? İkinizi birden mi vurdu aynı kişi? Ben orada loot yapıyordum, görmedim.
adamlar.
Enemies ahead!
Kötü oldu bu. Üste mi? Sanki üstte galiba.
Enemies ahead!
İki numara bizimkiler düştüyse beraber oynayalım da. Nerede bu? Üst katta, üst katta beni görüyor. on yönünde. Üst katta. İki kişiler. Üst katta iki kişi var.
Help!
Seni de mi baydılar? Kötü oldu bu. Neredesin sen? Dur geliyorum yanına. Oo, ben de yedim. Gel bana doğru gel. Bana doğru gel. Duvara doğru gel. Oradan göremem seni. Nişa, keskin nişancıyla baktıkları için bana da vurdu.
Thank you.
Can bas can. Bayılacağız yoksa. Var mı kitim falan? Ben de ağrı kesici atayım da. Alanı verirse alan şeyine gel. Yani alanı bizden verirse ona göre oynarız. Öteki türlü bombayla bizi buradan çıkartmaya çalışacaklar. Aynen. Bizi çıkartmaya çalışıyorlar şu an. Bakayım atlayan var mı? Hala aynı yerden sıkıyorlar ya. Aynı binanın üst katındalar hala. Sol binada kimse var mı acaba? Karşımızda var da. Onlar da bizim gibi muhtemelen alanın vermesini bekliyor. yirmi saniye var zaten. yirmi saniye sonra mecbur. Ya onlar ya biz çıkacağız. Hala dolanıyor üst katta. Sık sık. Kendi kendine. Ha, onlar başka grupla çatışıyor. Gel biz alana gidelim gel. Alanı verdi. Şuradan kaçıp alana gidelim. Bunlar yesin birbirine. Arkaya drop gelmiş gel. Biz drop'a gidelim. Yolda ölmezsek. Aha biri vurdu. Biri var. Sol çaprazımda biri var. Sol şeyden sıkıyor. Nereden sıkıyor? Şuradan bir yerden sıkıyor da göremedim. Bir tane A V M var orada ve beni görüyorlar. Nasıl görüyorsa. Nerede bunlar? Galiba şu küçük binadalar. Aha! Arkamdan da biri geldi. Dört yan, dört yandan sarıldım ben. Oho. Dışarısı çok kalabalık var ya. Sağda da adam var. Solda da adam var. Senin arkandan gelecek adam da var. Konteynerden da dalaşmış bir grup. Üç yandan saldırıyorlar. Şu an alanın bittiğini biliyorlar.
Çok ses vermemeye bak. Konteynerdakiler direkt şeyde bakıyor. Nişancıyla bakıyor. Kesiyorlar direkt. Helal. Ah be. Onu da vurayım. Aha arkası. Sağ çaprazı da var onun. Onun arkasında bir tane daha var. İki kişiler. Yani yerini... Aha arkandan da sıkıyorlar. Dikkat et. Arkandan da sıkıyor biri. Enti enti. Eline sağlık.